After we leave, girl, you know where you going. Straight to the tail, you ain't leaving till the morning. Same old thing, yeah, you know that shit boring.
Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlere internet yok güvenli şeklindeki Wi-Fi ağlarında aldığımız sorunu anlatacağım. Çözümünü sizlere aktarmaya çalışacağım. Gördüğümüz gibi şu anda benim bağlandığım internete internet yok güvenli tarzında bir hata alıyorum. Bilgisayarımızın özellikler kısmından aygıt yöneticisine geçiyoruz. Buradan bize bir izin isteyecek. Buna evet deyip bunu aşağı alabiliriz. Onun artık işimiz kalmadı. Gördüğünüz gibi burada büyük ihtimal böyle duracaktır. Bunu açıyoruz. Ağ bağdaştırıcısı yazan yere büyütüyoruz. Ondan sonra bu görmüş olduğunuz gibi burada bir Wi-Fi adaptörü var. Bu cihazımızın Wi-Fi özelliğinin yazılımı. Bu yazılımı cihaz kendi donanımında bulunduruyor zaten. Şimdi bizim yapacağımız şey bu yazılımı kaldıracağız. Yani bu neye sebep olacak? Cihazın ön belleğindeki bütün Wi-Fi şifrelerine ve bütün Wi-Fi bilgilerini silecek. Ama merak etmeyin, şifreleriniz odur budur gitmez ama sadece mesela ben burada 3 tane ağ bağlıyım. 3 tane ağın şifresini biliyorum. Buraya yazdım. İşte ağın şifresini yazdım. Bu ağın şifresini buraya yazınca hani her bağlandığımızda otomatik olarak bağlanıyor ya, işte o olmayacak. Onun dışında herhangi bir kayıp yaşamazsınız. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu burada işimiz bitti. Bu arada bunlar ne oldu ya? Hemen çıkalım. O sizle alakalı değil, BlueStacks'i kapattım. Evet arkadaşlar, bu Wi-Fi adaptörünü şuradan kaldır kısmından kaldırıyoruz. Bu aygıt sistemine kaldırmak üzeresiniz. Buna tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi aygıtımız kaldırılıyor. Wi-Fi adaptörü. Şununla alakası yok. Şu anda arkadaşlar Wi-Fi adaptörünü kaldırdık. Gördüğümüz gibi bir internet Wi-Fi söz konusu değil. Wi-Fi'yi sildik şu anda. Gördüğünüz gibi ağ ayarlarına falan gelip herhangi bir Wi-Fi'ye erişemeyiz şu anda. Neyse, çok şey yapmaya gerek yok. Ve burada arkadaşlar buna donanım değişikliklerine tara diyoruz. Bastık buraya. Şimdi de Wi-Fi adaptörünü bulup yükleyecek cihazımıza. İnternete gerek yok tabii ki. Gördüğünüz gibi Wi-Fi bağdaştırıcısı Wi-Fi adaptörünü yükledi. Burada da şimdi gelecek Wi-Fi'miz. Gördüğünüz gibi biraz bilgisayarım, evet gördüğünüz gibi geldi. Şimdi de açılıyor. Bunun artık işimiz yok. Bunu kapatabiliriz. Şimdi deneyelim bakalım olmuş mu? Olmuşsa işe yarıyor mu? Hani evet, gördüğünüz gibi az önce bende ön belleğinde kayıtlı olan bu internete şimdi ben bağlan deyince benden şifre isteyecek ve ben şifreye gireceğim. Şu anda evet, gördüğünüz gibi güvenlik anahtarı istiyor.
Şifremize girdik. Hemen bağlantı tuşuna tıkladık ve biraz bekleyeceğiz. Yaklaşık bir 30 saniye civarında, 30 saniye kadar çıkabilir. Evet, buraya geldi şu an internetin simgesi, ancak henüz bir bağlantı kuramadım modemle. Çoğu zaman bu bağlı internet yok veya internet erişimi yok hatalarını, evet, bu tür hataları cihazımız modeme bağlantısını sağlar ancak internete erişemez arkadaşlar. Bu tür hatalarda böyle bir şey karşımıza çıkar. Biz de cihazımızdaki interneti kapattık ve sildik tamamıyla ve geri yükledik. Bu arkadaşlar benim karşılaştığım sorundu ve bunun üzerinde çözüm bulamadım zaten. Ancak bu yöntemle ben de kendi işlerimi halledebiliyorum artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Egenet bağlantısını sağladık. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuzu bitirelim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.